Rengimi bozup da su yeşili yapmam sence doğru mu? Mantıklı mı? Yani kıyafetlerimin rengi de uymayacak. Mesela benim kıyafetlerimin çoğu pembedir mesela. Ne bileyim, birçok kıyafetle uymayacak. Kırmızı giyemem su yeşili saçım olduğunda. Ne bileyim, sarı da olmaz falan hani. Ne yap, ne giysem yakışmayacak. Çok zorlanacağım yani. Sence gerçekten bu saç rengimi bozmaya değer mi? Ben bu saç rengini çok beğeniyorum bu arada. En sevdiğim saç rengi bu şu anda. Bence de böyle güzel. Eylül teşekkür ederim. Akrep burcunu da severim. Daha çok böyle yükselen akrep olanlarla e, tanıştım. Ama iyiler yani. Ya ben istediğim insanlarla anlaşırım arkadaşlar. Yani benim böyle oturup da aa ben kesin bununla anlaşamam diyebileceğim bir şey yok. Ama bazılarıyla anlaşmak istemiyorum gerçekten. Ben bir insanla istemezsem hiçbir zaman tartışmam. Hiçbir zaman sorun yaşamam. Eylül teşekkür ederim. Yeni video ne zaman? Valla bu hafta da çekmedik. Aşkı bu hafta da çekmedik. Bilmiyorum ki. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani beş milyon kere gece gezici bir yerde kaldım videosu çekmekten de sıkıldım. Hani aynı şeyleri döndür döndür dur yapmaktan da sıkıldım. Ya ajans bir şey yapmıyor. Yani anlatamayacağım bir takım şeyler. Ondan da sıkıldım. Öyle. Niye yay bu yazıyorsun? Yay burçlarını severim. <laughs> Yani büyük, orta, küçük ne bileyim oturup kendimin izlemeyeceğim bir, bir videoyu çekmek istemiyorum. Küçük, orta, büyük yemek videosu. Ben insanları yemek yerken izlemekten nefret ederim mesela. Niye bunu çekeyim? Vlog olabilir yani. Ama vlogda da mesela bugünümü çekmek istesem bugünümü tamamen çekemeyeceğim. Çünkü gösteremeyeceğim bir takım <laughs> şeyler oluyor. Bir takım insanlarla görüşüyorum ve onları da çek gösterememem gerekebiliyor. <laughs> Korkunç yerlere git. Bilmiyorum, sosyal medyadan çok soğudum. Yüreğim Yüreğim kalemimde. Yüreğim kalemimde. Teşekkür ederim. Çok sağ ol desteklerin için. <clears throat> Neredeyse çoğu fenomenden soğudum ama senden asla soğumuyorum. Vallahi aynıyız aşkım. Ben de birçok fenomenden soğudum. Birçok insandan soğudum. Böyle yüzüme gülünmesinden ve bazılarını böyle açık açık bir şeyler yapmasından falan çok soğudum. Birçok insandan ben de soğudum yani. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum. Birkaç kişi var. Onlar haricinde hiç kimseyle görüşmek istemiyorum. Şu an hiçbir şey istemiyorum. Şeyde değilim bu arada, depresyonda falan değilim aslında ama ya istemiyorum. Bir şeyle uğraşmak da istemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar kapatıyorum canlı yayını.